زوجتي وقمت اسحبها ما تقدر.
Karşınızda canlı olarak duruyoruz ama içeride ölüyüz.
En mutlu günleriydi. Sevdikleriyle beraber kutlamak istemişlerdi. Düğün diye gittiler, cenazeye döndü. Irak 27 Eylül'deki bir düğünde çıkan yangının yasını tutuyor. Son olarak aileleri yok eden faciada ölü sayısı 107'ye yükselirken dehşet anlarının yeni görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde alevlerin yükselmesiyle gelin ve damadın yüzündeki dehşet okunabiliyor. Davetlilerin korkuyla kaçıştığı görüntülerde salona yağan alev topları da net şekilde görülüyor. Yangında tavanın çökme anları da güvenlik kameralarına yansıdı. Diğer yandan faciadan sağ kurtulan gelin ve damat o dehşet anlarını anlattı.
بس اللي يريد يخلص نفسه اللي يطلع.
Eşimi tutup sürüklemeye başladım. Elbisesinden dolayı yürüyemiyordu. Onu sürükledim ve mutfak girişinden çıkarmaya çalıştım. Sonra düştü. Panikle kaçanlar onu yerdeyken ezdi.
شو مسوي نحن؟
Kayıpları o kadar ağır ki gelin halen acısından dolayı konuşamıyor.
يعني ما نقدر نعيش هنا.
İşte bu. Artık burada yaşayamayız. Yani ne zaman biraz mutlu olmaya çalışsak başımıza trajik bir şey geliyor ve o mutluluğu yok ediyor. Ailesinden, annesinden, kardeşinden 10 akrabasını kaybetti. Konuşamıyor.
Musul'da yaşanan faciaya ilişkin bir rapor da yayımlandı. Raporda yangının volkanlar nedeniyle çıktığı doğrulandı.